Reco balık severmiş. Bir de Çamlıca gazozu. Dükkanda satıyorlar, kendi malı. Hemen Reco evet şey balık aldı, kaç kere o var diye. İşte gazoz getirdi, peynir alıyordu da yani bildik ne sever. Sordum, çok hoşuna gitti. Şelale demiş, beni çok güzel ağırlardı demiş. Ondan sonra kalırdı yani, bir hafta on gün giderdi.
Ne canım?
Değil mi kızım?
Çok çok iyi kadındı.
Çok, çok, çok. Hiç sesi çıkmaz, hiç. Ne verirsen yer, ne iş koyarsan şey der.
Bak biz siz bir sonraki nesil oluyorsunuz onlardan. Yani onların kızları olarak bir sonraki nesil oluyorsunuz.
Evet.
Ama ne cazgırsınız.
Ama şimdi cazgırız biz, yeni evliyken böyle miydi?
Hayır işte, şimdi gelinlere kök söktürürsünüz.
Şimdi anasını bellerim ama bana ama bana ama bana iyi davranırsa ben ona niye caz severim?
E niye si... <laughs> Ama işte bak, sen iyi olacaksın ki o da iyi olsun.
Tabii ben iyi olurum.
Ne?
Aa, yok.
Yok yok, hırkalıyorsunuz.
Hayır.
Anne laf sokuyorsunuz.
Ulan gelinim olduğunu soktu mu?
Sokarsın sen.
Katiyen, katiyen sokmam.
Sokarsın.
Gelinler çok
Yani eski kadınlar ayrı, anneannem, babaannem, onlar laf da sokmazdı.
yok.
Sizde var, devir.